Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kahvaltılık tarifi paylaştım. Kahvaltılığımda 2 tane patates kullanacağım, orta boy. Patateslerin kabuklarını soydum ve yıkadım. Şimdi ince ince doğrayacağım. Gördüğünüz gibi ince bir şekilde doğradım. Patateslerin hepsini doğradıktan sonra katı yağ ile yağladım, tavaya dizeceğim. Tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Her ikisi de olur. Patateslerin şöyle birbiri üzerine gelecek şekilde diziyorum. Ortalarına da küçük olanları koydum. Ve şimdi hemen pişirmeye geçeceğiz. Pişirirken de mutlaka ağzını kapatacağız tavanın. Ve ocağımı da orta ateşe aldım. Alt kısmının kızarmasını bekleyeceğiz. Bu kızarırken biz hemen yumurtasını hazırlayalım. 3 tane yumurta kullanacağım. 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber koydum. Çok az kısmını ayırdım tuz ve karabiberin. Onu patatesin üzerine dökeceğim. Şimdi patatesin alt kısımları kızarmıştı. Çatal yardımıyla çevireceğim ve yine aynı şekilde dizeceğim. Ayırdığım tuz ve karabiberi üzerine serpiştiriyorum. Ve tavanın kapağını tekrardan kapatacağım. Alt kısmında pişmesini bekleyeceğim. Çok kısa bir sürede pişiyor zaten. Hemen çırptığım yumurtayı eşit olacak şekilde döküyorum üzerine. Tavanın kapağını kapatacağım. Şöyle bir dakika kadar kapalı bir şekilde pişireceğim. Evet, şimdi üzerine rendelediğim kaşarları döküyorum.
Kaşarları döktükten sonra da tavanın kapağını kapatalım yine. Kaşarın erimesini bekleyelim. Ve kahvaltılığımız hazır. Çok güzel oldu. Çok doyurucu ve çok kısa sürede yapabilirsiniz. Hemen servis tabağına alacağım. Çok kolaylıkla da çıkıyor zaten tavadan. Ben üzerine maydanoz ve kırmızı toz biber serpiştirdim. İsterseniz kullanabilirsiniz. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.